Emziren anneler ne zaman oruç tutabilir? Emziren bir annenin Ramazan ayında oruç tutmasını belirleyen önemli etkenin bebeğin yaşı olduğunu belirten Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları bölümünden uzman doktor Ayşegül Parlak, bebekler ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmeli. Bu dönemde anneler bol bol su tüketmeli ve beslenmelerine dikkat etmeli. Bebek 1 yaşına bastıktan sonra anne rahatlıkla oruç tutabilir. Emziren annelerin Ramazan ayında oruç tutup tutmayacağına dair önemli açıklamalarda bulunan Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları bölümünden uzman doktor Ayşegül Parlak, kısa zamanlı açlık ve susuzluğun anne sütünü etkilemediğini belirtti. Uzun süreli açlık ve susuzluk uyarısında bulunan uzman doktor Ayşegül Parlak, bu anne sütü içeriğini değiştirebilir. Emziren bir annenin oruç tutmasını belirleyen en önemli etken bebeğin yaşıdır. Şöyle ki ilk 6 ay sadece anne sütü verilmesini öneriyoruz. Bu dönemde annelerin bol bol su tüketmeleri ve beslenmelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Oruç, sıvı alımının azalmasına ve buna bağlı olarak anne sütünün azalmasına neden olabilir. Anne oruç tutarken bebeğinde huzursuzluk, kilo alımında azalma, sık sık emme isteği, günde 4'ten daha az bezi ıslatması, bezde pembemsi lekelenme veya uyku düzeninde değişimler gelişmesi durumunda orucunu sonlandırmalıdır, dedi. Bebek 1 yaşına bastıktan sonra annenin rahatlıkla oruç tutabileceğini değinen Doktor Parlak şöyle devam etti. 6 ay ile 1 yaş arasında bebeği olup emziren anneler sahura kadar bol su içmeli, besin değeri yüksek ve tok tutacak gıdalar tüketmeli, aşırı şeker ve yağdan kaçınmalı, gün içerisinde fazla yorulmamalı. Bebeğimize sıvı ve su teklifi yapabiliriz. Emziren annede ciddi baş ağrısı, halsizlik, göz kararması, tansiyon problemi yaşanması durumunda veya kronik rahatsızlığı varsa oruç tutmayı sonlandırmasını ve yeterli sıvı almasını öneriyoruz. Bebek 1 yaşına bastıktan sonra anne rahatlıkla oruç tutabilir. Emziren annelerin sahura mutlaka kalkması gerektiğini ifade eden Parlak, iftarla sahur arasında bol miktarda su tüketmeli. Oruç tutan annelerin sütünde magnezyumun, potasyumun, çinkonun azaldığı, vitamin A, C ile karbonhidrat, protein ve kalsiyumun değişmediği tespit edildi. Emziren anneler bunları göz önünde bulundurarak dengeli beslenmeli. Gün içerisinde kendini fazla yormamalı. Emziren anneler oruç tutmaya karar verdiğinde mutlaka doktoruyla görüşmeli. Çünkü her bebek, her anne ve anne süt miktarı farklıdır uyarısında bulundu.